Bu böcekleri kullanmaya başladığımızda e, bahçede kesinlikle bir e, böcek ilaçlaması, insektisit uygulaması yapmamamız lazım tabii. Peki komşu bahçede uygulanıyorsa o zaman e, bahçemizde uyguladığımız bu böceklere zararlı etkisi olur mu?
Şimdi bu evet çok güzel bir soru oldu. Bunu yeni kullanan üreticilerim de çok sıklıkla söylüyor, soruyorlar bana.
Hı hı.
Bir kere e, uygulama yaptığımız bahçede geniş etkili insektisit kullanmayacağız. Spesifik insektisit dediğimiz bazı şeyler var. Onları kullanabilirsiniz.
Evet.
Böceklere etkisi olmayan bazı ilaçlarımız var. Bunları kullanabilirsiniz. Ama mutlaka bunları bir uzman kişiye, danışmana, bir mutlaka uzmana danışarak eğer bilmiyorlarsa kullanmaları lazım.
Evet.
Komşu bahçenin de kesinlikle bizim uygulamamıza bir olumsuz etkisi yoktur. Tabii her üreticinin kendi tercihidir mücadele şekli. Her bahçenin ekosistemi kendi içindedir.
Hı hı.
Yani komşu bahçenin insektisit kullanması bizi olumsuz etkilemez.
Hı hı.
Zaten komşu bahçede bir sürü para verip kullandığı insektisiti sizin bahçenize atmaz.
Evet.
Onun için gönül rahatlığıyla bahçenizde e, biyolojik mücadeleyi uygulayabilirsiniz.